Emre kankam şu şeyi değiştirebilir misin ya?
Gir şurada içe. Gir içe, gir içe, gir. Gene giriyor da çok yok. 3000'e düşürürsek daha iyi olur.
Ömer.
Dur bir dakika.
Ömer bana ult atsana Ömer.
Tamam girin abi şurada içe. SC vereyim. Kimde yok SC?
Bir dakika.
Nick ver abi. Şu oyuna odaklan abi. Kanka VS atma, gel VS'ye başlayalım. Galerici gel gel.
Bir dakika bir dakika.
Tamam VS atacak galerici.
Manyak.
Sapık bu ya. Dayanamıyor. Hadi abi bu.
Emre yayın ismini değiştirebilir misin kanka, sana zahmet.
Seni ben canını sikeyim.
Şu an Tuncay PK diye gözüküyor da herhalde.
Tamam başlıyoruz, hadi başlıyoruz.
Çek beni çek.
Girin abi içe. Gir içe, gir içe, gir.
Slide'sız yayın yaz kanka.
Girin abi içe. Herkes girsin içe seri. Hazır mı?
Galericiyi al, galericiyi al.
Lütfü abi gel.
Galerici çek kanka. Başlıyor adamlar. Abi birliği tutun.
Lan lan lan.
Varırlar. Hazır Yakup.
Çektim.
Birliği çeklerden oynayın kanka.
Hazırım hazırım.
Yakup şey yap ya. Yeni ekranı kapat istersen ona düşme kanka.
Efendim. Kanka sıkıntı yok, sıkıntı yok. Devam et sen kanka.
Tam birliğe koş vur. Birliğe koş vur çeklerden. Varırlar içe koşun abi. Koş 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 koş. Birliğe koş vur. Bırakma. Geri gelmezse geri gel şimdi. Şimdi Billy Warrior tut kanka. Vur Billy Warrior'a. Lord'un develi. Bırakma Malis'te. Sonra içeze oyna şimdi. İçeze oyna. Bir daha Billy'e koş vur kankam çeklerden. Beni çekersin Yakup. Devam et. Bırakma Billy.
Aldım aldım seni pardon.
Beni çekmedin kanka. Billy'yi bırakmayın deser meşte.
Desterim bende.
Hazır. Meclis at içeze oyna.
At des at des at des.
Devam et. Kürat alamadın. Meşe içe kal. Koşma. İçe kal koşma. Subsettim. Meş. Yanımda kal Yakup. Subsettim.
Kürünü aldım.
Meşin kafasına bak şimdi. İçeze oyna. Kafana Z oyna. Z oyna. Z oyna. Billy Malis vur. Vur aynı Billy'ye bırakma. Bırakma. En solda Billy Press var. Çeklerden vursana Billy'ye. Yakup tersiyim kanka ben.
Toplan aldım burada.
Devam et Billy'ye. Bırakma Billy'yi. Yakup attım tekne. Bırakma Billy'yi. Dese ben hazır. At bana içeze oyna.
Ben onu aldım.
Çekme beni. Çekme beni. Çekme beni. İçeze. İçeze kafana etmez. Kaçma. Tor attım. Burada da kadar içeze diş.
Aldım sana toplu onu.
Burada da kadar içeze. İçeze. Onlar vuracak dikkatli ol. Z oyna ama. Billy Malis'te. İçeze beyler. Evet. Billy'ye koş vur şimdi kankam. Billy'ye koş vur. Malis'i Billy. Kürat aldım mı? Bırakma Billy'yi. Bırakma Billy'yi. Hadi vur. Palette kürat attım mı? Bırakma. Z'den vur. Z'den vur. En solda köprüde meci var. Koş vur. En sol köprüde. Yaklaş vur süperle. Billy süperle vur. On bastım ben kürat. Bırakma Billy'yi. Bırakma Billy'yi de bende. Bırakma. Hazır. At at at. Bir daha Billy'ye koş. Ön kapıda. İçinde. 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 Billy torlu vur. İçindeki vurarak Billy'ye koş. Bir anda Şirine'ye dön içinde Billy.
O aldım pot.
Çeklerden Şirine'ye bırakma. Devam et. Yakup attım onu. Yakup'u kürat. Bırakma. Bir anda Şirine'ye bırakma. Şirine'ye bırakma. Bir anda Mece'ye dön süperle. Dön Mece süperle. Malis'i Mece. Bırakma Mece süper Malis'i. Bırakma. Bir anda küpresine dön içine küpresi kür atıyor torlu. Bırakma kür atıyor. Yakup'u kür attım onu. Bırakma. Bir anda Billy'ye dön. Billy'ye dön. Billy'ye dön. Billy'ye dön. Billy'ye dön. Billy'ye dön kankam. Billy'ye dön. Koş vur Billy'ye. Şirine'ye vur. Şirine'ye geçerken Şirine'ye vur. Bir anda Billy'ye dön. Evet. Bırakma Billy'yi. Billy süper vur. Billy'nin kafasına tor atacağım. Dezettirecek. İko vuracağız. Tamam mı?
Aldım.
Bırakma. Billy'nin kafasına tor attım. Ortaya tam ortaya dön. Tor attım. Kafana vur yeri içinde diş torlu. Dese ben hazır. At Billy'ye koş. Köprü tarafı. Malis'te. Bırakma. Köprüden.
Galeri çek.
Bırakma. Malis'e bak. Bırakma. Koş vur koş vur. Sollu koş. En solu koş. Subside'dan bırakma. Bırakma kankam. Bırakma bırakma bırakma. Sikrim at vur. Sikrim at vur. Sikrim at vur süperli. Bırakma. Bırakma. İki kaçma aldım onu. Kaçma bırakma.
Aldım.
Bırakma kankam. Bırakma. Malis atsan ona. Aydoğan. Bırakma Malis atacağım. Hazır Malis'te. Yüklen.
Ben de
Mecbur attım onu. Bırakma Malis'te.
Kür üstüme.
Devam et. Bırakma kür lazım kür. Devam et aldım onu. Bırakmayın kanka onu. Aydoğan edeceğim Yakup. Sıkıntı yok. Bırakmayın kanka onu. Devam et. Birliği bırakma.
Birliği bırakma. Tam birliği bırakma.
Kalk kalk kanka kalk.
Dese ben de geri gel. Geri gel, geri gel, geri gel des at bana. Geri gel des at bana. Geri gel des at bana. İçe kal. Koşma. Koşma. Birliği varıyor tut. Koş vur şimdi. Kafana geçmez. En sağda kafana ortaya tor attım. Burada da kadar. Kürat. Bir anda birliğe koş. Birliğe koş. Şuna kadar. Birliği süper vur. Bırak. İçine bırak. Birliğe koş. Birliğe koş.
Ya kankam sen tek başına vuruyorsun ya.
Birliği bırakma kankam. Birliği bırakma. Birliği süper vur. Aldım mı? Barette çıkarsın Yakup. Devam et. Birliği bırakma. Tam ortada çiğ var. Tam ortada. Yaklaş vur. Seri. Bırakma birliği. Birliği süper. Dese ben hazır at şirine. Malis'te.
Aldım aldım aldım.
Devam et kanka. Bırakma şirini. Bir var önde sök için hazır. Birliği varıyor torlu vur. Seri. Aynı anda bırakma. Bırakma. Köprü tarafına koşun. Köprü tarafında çiğ lider. Hazır. Süperle aynı anda vur. Bırakma. En sağda birliği var önde sök hazır vur. En sağda. Yaklaş vur. Bırakma birliği. Kürat aldı mı? Bırakma. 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 İçeze öne. İçeze öne. İçeze öne. Kafana tur attım. Vur yere içeze diş. Kalk parette. Vur içeze içeze.
Aldım.
Sapsaytım içeze. Bana dışarıdan malis atıyorlar. Devam et. En soldan birliği var önde yok. Söreceğimi vur. Bir anda kürpres hazır. Vur aynı anda. Desene hazır at.
Aldım.
Şunu Elmurat varıyorları kes. Devam et. Elimi düşürecekler. Aldım. Şu Elmurat varıyorları kes. Devam et. Aydon'un kafasına üzerine. Şimdi Aydon küçüğüme bas. Tam ortaya tur attım. Burada da kadar sağlam vur. Onlar da burada dikkat. Vur. İçeze deş. Vur içeze deş. Bir malis içine vur.
Aldım onu bırak.
Canı yarım. Bırakma. Bir anda ortada doğruluyorsun. Kadın vuruyor. Hazır. Vur. Bırakma. Gözün en solda birliği de hazır. Vur. Bırakma. Bir anda şirine dön içinde torlu şirine. Vur şirine torlu şirine. Bırakma. Bir anda birliğe koş. Birliğe koş. Birliğe koş. Birliğe koş vur.
Aldım.
Birliğe koş vur. Kürat aldım onu. Birliği bırakma. Birliği bırakma. Deste bende hazır. At bir daha birliğe gel. Sapsaytını bırakma birliği. Bırakma birliği. Bırakma. Aydon'u çekersin Yakup atacağım onu. Ya Aydon terse koş. Devam et. Yakup sıkıntı yok. Birliği bırakma. Birliği bırakma Yakup çeker. Birliği bırakma. Birliği bırakma. Deste bende bırakma. Birliği git vur. Birliğe git vur kanka. Yakup benden arar. Benden Eko gelecek. Dikkatli ol. Devam et. Birliği bırakmayın beyler.
Aldım aldım seni.
Şirine'ye vursana. Gören Şirine'ye vursun. Kürüm attım Yakup. Bir daha benden arar. Bırakmayın kanka Şirine'yi. Şirine'yi bırakma. Devam et Şirine'ye. Bırakma. Bir anda birliğe dön. Birliğe dön. Birliğe dön. Birliğe dön. Süper birliğe. Vur. Malis'te. Bırakma. Bırakma süper Malis'te. Deste bende bırakma. Bırakma. Vur lan vur.
Çarp.
Devam et. Vur kafana geçmez. Kafana dur attım. Burada da kadar Aydın'ın kafasına torlu. Vur. Birliğe koş. Birliğe koş vur. Birliğe koş vur. Birliğe koş vur. Bırakma. Koş vur birliğe kankam. Bırakma birliğe. Birliğe Malis. Bırakma. Aydın attım teknene. Bırakma. Yakup'a kür at. 1920 attım Yakup'a. Birliği bırakma. Eko dikkatli ol. Bırakma birliği torlu. Birliği torlu vur. Bırakma birliği. Birliği torlu süper.
Hadi kür kanka.
Birliği torlu süper. Bırakma. Birliği torlu süper. Bırakma birliği. Devam et birliğe. Bırakma. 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 Malis atıyorum hazır. Sağlam yüklen Malis'te. Vur kankam. Vur. Vur. Ben de çekersin ben. Birliğe koş vur. Birliğe koş vur. Bırakma. Bir anda ortada birliği var. Vur. Desene de çekme ben hazır. At içi öne çabuk. Tamam at içi z z z z z. Kafa attım buraya için torlu. Vurduktan sonra içe z içe z içe z.
Aldım.
Evet içe z birliğe koş vur. Tam ortada. Bırakma. Eko gelecek dikkatli ol bak. Birliği bırakma çeklerden. Yakup'un üstüne sapsaydım Yakup dikkat.
Kür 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 kür.
Atım tekne. Birliği bırakma çeklerden. Hadi abi birliğe koş vur süperle. Bırakma birliği. Devam et. Bir anda içine meci dön içine meci torlu. Bırakma mecine. Devam et mecine meci torlu. Burada serende Yakup attım tekne.
Aldım onu.
Yakup çok uzaksın. Birliği bırakma kanka. Bırakma birliği Malis'i de serende bırakma. Bırakma bırakma. Vur vur. Öldür ezetme. Şimdi ön kapıda. Yakup oynat. Birliği süper vur. Birliği süper vur. Bırakma. Birliği süper vur.
Evet tek geldi sen de.
Birliğin kafasına tur attım. Vur da kadar sağlam vur. Sonra birliğe vur.
Aldım onu. Çekme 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 çekme.
Vur da kadar. Birliğe vur. Birliğe vur. Birliğe vur. Deserende meci dön. Meci dön. At. At at at. Meci. Bırakma meci.
Malis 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 Malis.
Malis. Kür at lan kür at. Bırak öldü. Bırakma beyler birliği. Subside'dım. Galeci ölmesin. Bırakma birliği. Hadi abi birliğe vur. Birliği torlu bırakma. Bariyer'e bırakma birliği. Torlu. Vur vur. 3 varıyor dönür. Vur. Takılma bak.
Aldım onu.
Takılma Malis atacağım. Yakup kör atsana. Hazır meci Malis atıyorum. Yaklaş.
Körler körler körler.
Bırakma Malis'i. Yüklen. Malis'te. Bırakma tadar attım tekne.
Dur atla dur atla dur atla dur.
Git birliğe vur abi. Birliğe vur. Dur atla birliği.
Dur atla.
Dur atla. Birliği bırakma. Birliği süper vur.
Bırakma birliği. Birliğe tor atıyorum. Hazır torlu.
Aldım onu.
Yüklen. Yüklen torlu. Desen ben de varıyorlar. Hazır hazır hazır. Meç. Süperli. Bırakma meci içinde bak. Bırakma meci süper Messi. Durdu. Ölecek ölecek ölecek. Bırakma. Süper Messi ölecek. Bırakma. Aldım onu. Bırakma. Bir anda şirine dönme hazır dön anında. Şirine süperli vur.
Malis.
Bırakma şirine. Şirine süperli. Çeklerden bırakma şirine. Kafana çıkmaz. Kaçma. Tor attım kafana. Vur da kadar. Sağlam vur. Sağlam vur. İçinde içinde ben de hazır.
Aldım onu.
At. Mece koş buradan en solda. Meç Malis'te. Bırakma. İçindeki bir anda birliğe dönsene şirine. Şirine vur. Şirine vur. Baret attım. Şirine'yi bırakma çeklerden aldım. Kafana devam et. Kafana geçmez. Kafana tor attım. Burada da kadar çizili şimdi kafana torlu.
Aldım onu.
Vur baret attım teki kürat. Devam et kanka. Ölmeyin Tatar. Zeden vur kanka. Dese ben de hazır. At birliğe vur Malis'te. Devam et kanka. Birliğe Malis. Devam et. Birliğe koş vur. Birliğe koş vur. Birliğe koş vur. Bırakma birliği. Bırakma birliği. Bırakma. Subside'den bırakma. Devam et. Bırakma. Aydın attım tekine. Bırakma birliği. Birliğe tor açacağım. Hazır torlu. Kılıç bas vur. Bırakma birliği. Devam kürat aldım. Bırakma birliği. Bırakma birliği. Birliğe Malis atıyorum. Hazır. Eko dikkat et. Eko dikkat et. Birliğe Malis vur. Birliğe Malis vur. Bırakma. Ento attım tekte. Tatar atarsın.
Aldım.
Bırakma birliğe süper atıyorum. Hazır. Meç süper vur. Devam et kanka. Bırakma dese ben de hazır. Bırakma. Bırakma hazır. At meç. Torlu meç. Bırakma kanka mecin üstüne geldi bak. Bırakma mecini. Hadi bırakma ölecek aldım onu. Bırakma Malis meç. Meç Malis sağlam yüklen. Devam et. Eko geldi. Dikkat kür lazım. Sabit ettim.
Tamam
Bırakma birliği. Bırakma birliği. Bırakma birliği. Çok güzel zaten. Rez etme. Şirine. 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 Birliği. R'deyim bak. R'deyim bak. R'deyim bak. R'deyim. Bırakma. Bırakma Malis'i. Bırakma Malis'i. Bırakma Malis'i. Şirine'ye vursan Şirine'ye vur. Bırakma Şirine'ye. Bırakma desteğini hazır. At meci vur çabuk.
Hayır hayır hayır. Hayır. Mage
At meci vur hadi. Hadi abi meç süper çabuk. Meç süper. Tatar vur bırakma. Ölecek bak. Bırakma birliği. Aldım onu. Bırakma birliği. Hadi birliğe koş vur abi. Bir anda birliğe dönsene bir Malis ortada. Yaklaş vur birliği çektirden bırakma. Birliği çektirden bırakma kanka. Devam et. Beni çekmene gerek yok abi.
Yemedi o.
Beni çekmene gerek yok. Birliği bırakma çektirden koş vur. Devam et. Bir anda ortada birliği var. Dön. Aynı anda. Seri. Süperli. Kafana biraz kaçma. Kafana doğru attım. Deserin at. İçe zediş çabuk. At içe oyna. Aldım onu. Z Z Z Z Z. Kafana biraz kafana doğru attım. Burada da kadar içe zediş torlu. Uzat vur içe zediş kanka. Z'den vurdun abi. Z'den bir Malis vur. Devam et. Bırakma Z'den birliği. Kalkatak aldım. Kalkatak Eko geldi. Abi ölmeyin işte. Varıyorlar ya. Z'den vursana. Z'den dolduruyorum kanka. Z'den varıyorlardan vurun abi. En son birliğe koş vur şimdi. Birliğe koş vur. Birliğe koş vur. Birliğe torlu vur. Tamam bırakma birliği çektirden. Bırakma. Geri gel. Varıyorlar geri gel aldım onu. Geri gel. İki varıyor geri bak aldım onu. Durma kanka. Z'den dön şimdi. Z'den varıyorlara vur. Devam et. Z'den varıyorlara vur kanka. Vereceğim on lazım kanka. Aydon küçümün önüne sana kankam. Bana geldiler. Çekersin Yakup beni. Devam. Bir anda çilelere dönsene ortada. Birliğe koş vur. Birliğe çektirden bırakma seri. Yaklaş vur. Birliğe Malisi bırakma. Kürat aldım bırakma birliği. Tatar destersin. Bırakma birliği. Hadi beyler birliğe çektirden koş vur. Çekti bak çekti bırakma. Bir anda şirine dön içine şirine birliğe.
Aldım onu.
Vur. Bir anda içine Destek Yakup gel. Attım tekini. Çilleri vur. Kafana çıkmış. Kafana attım ortaya. Vur yere torlu. Vurduktan sonra ön kapıya koş kanka. Ön kapıda birliğe. Yaklaş sikrimle başla. Sikrimle başla. Koş. İçindekine vurarak birliğe koş. İçindekine vurarak birliğe koş. Hadi birliğe koşur. Çekersin beni. Birliği bırakma. Birliğe koşun lan. Koş vur birliğe. Bırakma birliği. Devam et. Bırakma birliği. Tam ortaya dön. Tam ortaya kılıç bas. Kafana tor attım vur yere. Vurduktan sonra birliğe devam et. Aldım onu. Birliğe vur. Birliğe vur. Birliğe vur. Seri birliğe vur.
Aldım onu.
Kaçma Tataroğlu. Koş vur birliğe. Seri. Yaklaş bir süper vur. Bırakma. Bırakma birliğe Malis'te. Bırakma.
Malis Malis Malis.
Desene at at at.
Tamam.
Çabuk desene. Birliğe debetor. Bırakma. Debetor bırakma ölecek. Aldım onu.
Yakup aldım onu.
Hadi abi. Koş vur birliğe bırakma. Bırakma birliğe Malis atıyorum.
Yakup 1920 Yakup Yakup
Sikrim at, sikrim at vur. Sikrim at vur Malis'e. Sikrim at vur ben de vermedim. Bırakma birliği. Bırakma birliği. Bırakma birliği. Bırakma birliği.
Sacılar bitiyor Dokan.
Bırakma. Tam bas secini çekmedi. Kafana biraz destek yok. Kafana dur attım. Vur kaçma. Kaçma. Aldım onu. Vur. Vur destek yok içinde oyna. Birliğe koş şimdi içindeki vurarak. İçindeki vurarak birliğe koş. Onun lazım kanka. Subside'den. Birliğe koş. Bırakma birliği.
Aldım onu aldım.
Bırakma birliği. Hadi. Hadi abi. Hadi. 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 Sikrim at kür lazım. At sikrime. Malis'e. Ölecek bak. Kesin ölecek.
Yakup kim aldım?
Bırakma.
Bırakma birliği hadi. Birliği torlu.
Ben seni kestim.
Kılıç bas vur. Devam et kankam.
Toplu aldım.
Aydın attım tekniğini. Bırakma birliği. Küret aldım.
Hadi çıkın.
Bırakma birliği. Deniz etme. Şirine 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 birliği.
Öldü öldü öldü.
Birliği. Sağlam vur birliği. Süperle. Malisi bak birliği. On lazım kanka. Birliği süperme. 80 at varsa.
Gelme Domen Domen rahat.
Birliği bırakma. Birliği bırakma. Birliği bırakma. Birliği torlu vur. Birliği torlu vur. Bırakma birliği. Sağlam atak. Baretta hadi combo yap. Baretta combo yap. Ne vuruyorsun amına koyayım ya? Tam Z'den kes şimdi.
Öldü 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 öldü.
Tam Z'den kes.
Öldü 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 öldü.
Tam aldım onu Z'den kes.
Kesme kesme kanka, bırak gelsinler adamlar.
Tamam kesmeyin lan. Pardon pardon kesmeyin pardon. Z'den kes derken.
Kesme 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 kesme.
Tamam.
Ay ay.
Karşı de güzel oynuyor bu arada beyler.
Bana küçülme versene sen. Lütfü küçülme versene.
<laughs>
Gel. Dur trade açacağım.
Evet.
Kankam 72
Tatarı
Ne Yakup?
staff'ı yerine niye 42 kullanıyorum?
Maalesef.
Kör ediyor adamı.
Kanka duruma göre ya. Yani elini düşürmek istiyorsam 72 kullanıyorum ama darlamak istiyorsam kanka, hani Price'ın psikolojisini bozmak istiyorsan 42 atıyorsun.
Z'de ya Z oyna demek istiyorum orada. Z Whisper.
Ha dur atayım kanka, senin nasıl yetkin yok ya?
Kankam Tatar'ı çeker misin?
Moderatörsün sen, nasıl yetkin yok?
SC 2 dakika Doğukan.
Basalım mı SC? Basalım.
Basalım.
Sarıyor VS kanka vallahi bayağıdır mele oynamıyorduk ya. Çok zevk alıyorum şu an. Yaşıyorum resmen amına koyayım.
Sen hep yaşıyorsun Doğukan.
<laughs>
<laughs>
Ben sileceğim, basıyorum.
Kankam şu an oynadığımız maçın yarısının yarısının çeyreğini oynuyoruz ya.
Basın. Kanka dur ben bir SVSC çekeceğim. Bir dakika. Hayır kanka şimdi alışık değil adamlar benim komutana. Çok normal yani beyler.
Baksana kanka itemlere, match değil ki.
Adamlar ilk defa atıyorlar benimle PK.
Böyle match mi olur amına koyayım? Çaput match. Ay ay ay.
Efendim? Merhaba Serdar abi buyur. Heh. Hı. Yardımcı olur abi babamı ararsanız. Ha bakar bakar bakar. Tamam. Evet sen arama. Ha sen ararsan daha iyi olur. Çünkü tanımadığı şey yapmıyor. Ha, tamam o zaman o da olur abi. Sıkıntı yok. Tamam. Hı, tamam abi. Numarayı verdim de şu numara falan da.
Kür ya.
Tamam.
Atacağım dayı dur.
Görüşürüz abi. Sağ olasın. Geldim arkadaşlar. Serhan abi hoş geldin. Hazır mı beyler herkes? Girin abi içe basıyorum SC'lere. Bastım abi SC'lere. Rakipleri atar mısın kankam?
Attım kanka.
Devam et. Bir varıyor tut abi. Alışırız zaten varıyorlar. Gözün sürekli preslerde olsun. Meşli olsun. Yani birliğe bakın genelde.
Koş şimdi içe zone. Koş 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 koş. İçe zone, içe zone, içe zone, içe zone, içe zone, içe zone, içe zone. Birliği çektiğinden bırakma. Birliği süper vur. Eko kaçmayacağız. Tamam, kalkan takın Eko'ya. Birliği bırakma çektiğinden. Subside'dım. Bırakma birliği, bırakma birliği, bırakma birliği, bırakma. Bırakma birliği.
Aldım onu, aldım aldım.
Kafana açmaz. Kafana doğru attım. Burada da kadar içe çabuk. Devam et. Vur içe, içe, içe. Barette attım ama barette çek Yakup. Birliği süper Zeden vur. Seri. Zeden vuruyor abi. Zeden vuruyor. Bırakma.
Aldım aldım.
Zeden vuruyor. Birliği. Birliğe vur çabuk. Bırakma. Bir anda birliğe vur. Birliğe vur. Dese ben hazır at birliği. Çabuk. Malis'te. Vur birliğe. Vur birliğe vur. En solu kılıç bas. Tor attım uzat. Vur içe deş torlu. Vur içe deş. Onlar vuracak, dikkat ol, kalkan tak.
Aldım aldım.
Aldım onu. Onlar vuracak, kalkan tak. Bekle, kalkanını bekle. İşlerinde kalkanını bekle. İşlerinde kalkanını bekle. Devam et. Bir yandan Zeden vur abi. Kaçmayın. Zeden vur. Zeden vur. Zeden vur. Zeden vur. Zeden vur. Kaçma şimdi. Kafana kaçmaz. Kafana tor at. Beni çek. Beni çek Yakup. Birliğe, Eko geldi, birliğe vur. Birliğe vur. Eko geldi, birliğe vur. Devam et. Zeden vur. Zeden vur. Zeden vur. Kafana kaçmaz. Tor attım.
Aldım bıraktım dokun.
Vur yere şimdi kankam torlu. Vurduktan sonra en solu birliğe vur.
Ondan
Hazır. En arkada. Yaklaş. Yaklaş. Vur. Dragan attım tekne. Barette attım tekne. Bırakma birliği. Devam. Barette rezildim seni. Sıkıntı yok. Birliği bırakma. Beyler atak verin birliğe. Subside'dım.
Yakup sana top aldım.
Ha bak birliği diyorum kimse vurmuyor. Harbi ayıp ediyorsunuz bak. Bak şu birliğe vurun abi. Jacob çek beni de bende olsun hazır. Benden Aydon'a gelebilirler. Bırakma. Dese ben hazır at içeceğiz ona. İçe kal, içe kal, içe kal, içe kal, gitme, içe kal, gitme. Barette rezildim ben. Kalkan tak, kalkan tak, kalkan tak, kalkan tak, kalkan tak. Dön şimdi Zeden vur, Zeden vur, Zeden vur.
Aldım bırak.
Kafana çıkmış, kafana dur attım. Vur yere torlu. Tamam VS odaklan aldım. Ya subside'den vur şimdi. Birliği hazır en sağda. Yaklaş vur. Ön kapıda yaklaş vur. Yaklaş vur. Hadi Billy Malis. Bırakma Billy. Dese ben hazır at Billy. Süperli. Devam et Billy süper tor, Billy süper tor, Billy süper tor. Billy süper tor.
Aldım.
Bırakma Billy. Hemen içindeki çirliğe dön. Malis'te. Bırakma. Bir anda köprüdeki şirineye koş şimdi.
Yani tek başına niye vurursun ki ya?
Süperle. Şimdi süperle. Şimdi süperle. Bırakma. Bırakma şirineye.
Ya
Şirineyi bırakma. Şirineyi bırakma. Arkana dön. Tor attım kafana. Vur yere. Torlu. Vurduktan sonra Billy'e koş vur.
aldım.
Billy'e koş vur. Billy'e koş vur. Eko'ya kaçma. Bırakma Billy'yi. Bırakma Billy'yi.
80 dolar, 80 dolar.
Kaçma Eko'ya. Bırakma. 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 Aldım mı? Bırakma. Bırakma Billy'yi. Bırakma Billy'yi. Bırakma Billy'yi. Kafana on at. Kafana tor attım.
Aldım. Aldım.
Vur. Vurduktan sonra gözün Billy'de olsun hazır. Vur. Bırakma çekmeden Billy'yi.
Yakup sendeyim, sendeyim.
Devam et Billy'ye. Ben topla attın diye atmadım vallahi kanka.
Onu aldım.
Billy'yi bırakma. Billy'yi bırakma rezildim ben Barette'ye. Bırakma.
Ah be.
Ben de bana gelecek, bana gelecek.
Aydon attım. Yetişti. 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 Rezildim Aydon'a, sıkıntı yok. Dese ben hazır. At şimdi zona. At at at. Zona içe kal, içe kal, içe kal. Kafanı kırışma. Tor attım. Vur yere. Yakup seni kim kesti? Ne oluyor amına koyayım? Sen dışarıdan adamlar geldi.
Adam tek başına kesiyor kanka.
Oğlum dışarıdan adamlar geldi.
<laughs>
Seni biri mi kesiyor? Bir dakika bekle bekle. İçe kal şurada.
Yok yok kanka adam fotoğraf adam.
He.
Devam et devam et.
Tamam başla başla başla. Billy var Odaklanacağım ben size.
Yakup aldım ya.
Dur sigaramı söndüreyim.
Dayı çeker misin?
Hazır mı?
Bir saniye.
Herkes oyuna odaklansın arkadaşlar.
Hazır kanka.
Tamam hazır mı? Koş abi birleşim. Koş geri gel. Koş geri gel. Koş geri gel. Geri gel şimdi. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Tam yürü şimdi üstüne. Yürü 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 yürü. Bili var tut. Koş vur. Sürekli içeri oynasanıza beyler. Kılıç basmayın. Sürekli içeri oynayın. Sürekli içeri oynayın. Tam ortaya şimdi kafana kaçmasın. Kaçma. Tor attım. Burada da kadar torlu. Çok güzel kullan.
Aldım onu, bırak.
Vur içeri deş. Vur içeri deş. Birliğe yaklaş öne kadar Malis. Seri. Vur. En solu birliği hazır. Süper vur. Bırakma. Tatar attım tekte. Bırakma birliği.
Yürü.
İçeri oyna. İçeri oyna. İçeri oyna. İçeri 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 içeri.
Evet.
Bir anda birliğe koş vur.
Aldım onu.
Birliği Malis. Dese bizim eşe. Bizim eşe de sat.
Şuraya geldi, evet.
Üstündeki vuruyor torlu. Devam et kankam. Bırakma. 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 Bırakma.
Yakup aldım onu.
Birliği varıyor koş vur şimdi.
Aldım.
Des yok. Birliği varıyor koş vur.
Vurdular adamı.
Mageler vuruyor.
Bekle bekle.
Ya makineler vuruyor kanka amına koyayım ya.
Flodat. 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 Flodat.
Ya bir dur dur ya. Bir dur ya.
Flodat. Vurmayın adamlara.
Niye vurursun ki kankam yani? Ne gerek var?
Hepsi öldü mü lan adamların?
Adamların hepsi ölmüş amına. Gençler yaptığınız iş değil kardeş.
Ay ay ay.
Ha ölmemişler değil. Şey yap Aydoğan. Karşının DB'yi takip et kanka eline. Çok güzel kür attım bak az önce.
Tamam.
Toplan şurada girin abi içe.
Tamam.
O duruma göre 10 atarsan direkt oradan küre dönersin. Ayarlarsın onu.
Hı hı.
Birliğe tut, birliği tut, birliği tut, birliği tut. Koş, koş, koş.
Angel atak mı bunlara ya?
Koş, incir atma.
<laughs> Yok.
Koş. Geri gel, geri gel, geri gel. Geri gel. Birliği çekti de önüne şimdi. Sağlam atak. Kılıç basma. Kılıç basma, kılıç basma. Devam et. Hadi beyler. Birliği atak. Hadi. Ento dikkat ol. Çok önden koşun. Devam et birliği bırakma. Bırakma birliği. Devam et birliği. Devam et birliği.
Ölüm.
Devam et birliği. Bırakma. Bir anda birliğe dön. Şirine arkanda. Bırakma birliği. Aldım onu.
Aldım onu.
Bırakma. Bırakma. Kafana kılıç bas. Desteği yok. Sağlam. Z oyna, Z oyna, Z oyna. Kaçma. Z oyna. Kafana tur attım. Burada da kadar. Torlu. Devam et. İçe Z oyna. Birliği. Vur.
Aldım.
Bilemez. Onu lazım. Bırakma birliği. Bir anda birliğe dön. Birliğe dön. Birliğe dön. Birliğe dön. Süperle. Devam et. Birliği süperle alıyorum. Evet. Bırakma. Birliği süperle şu an. Tam ortaya kaçma. Kaçma. Tur attım. Vur yere. Birliği ölecek herhalde. Vur içe Z oyna.
Aldım onu da.
Birliğe koş vur şimdi. Birliğe koş vur. Birliğe koş vur. Koş vur. Bırakma. Bırakma desteği bende hazır. At köprüye koş.
Ben aldım.
Bırakma. Birliğe dön. Birliğe dön. Birliğe dön. Birliğe dön. Birliğe dön. Bırakma. Bırakma.
Aldım onu.
Okşara vur. Okşara vur. Şey. Neymiş lan bu? Nis var. Nis var. Malis. Devam et. Nis var. Malis. Bırakma birliği. Hadi arkadaşlar. Bırakma birliği. Bir anda birliği hazır. Buraya da bir süper vur. Bırakma. Aydoğan'ı çekmene gerek yok. Satsaydım bırakma birliği.
Yok yok, çekme çekme.
Kapat açmaz. Kapat attım.
Aldım onu.
Burada da kadar Aydoğan'ın üstüne torlu. Vur içe iş. Vur. Komutçusuna vursana. Komutçusuna vursana. Ya da birliği var önünde söken önündeki birliği vur.
Çekme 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 hadi.
Koş vur Malis'te. Devam et. Kürat aldım bunu köye. Bırakma. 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 Hemen içindeki şirine dön. Şirine süperle. Vur. Kapat açmaz. Kaçma. Tor attım. Burada da kadar torlu. Devam et. Atım tekleri içirse.
Yakup'unu aldım senin. Kür.
Devam et kanka. Kürat. Kürat içeze oyna. Aldım onu. İçeze beyler.
Lan öl.
Devam et. Subsite'im içeze. Subsite'im içeze. Tutsana kankam birliği. Hazır. Burayla da birliği.
Aldım onu.
Bilmez. Vur birliği. Bırakma. Kaleci attım onu. Devam edin abi birliğe. Çektirden bırakma birliği. Çektirden bırakma birliği. Çektirden bırakma. Atak ver. Baret aldı bunu. Bırakma birliği çektirden. Yakup subsite'im üstüne. Bırakmayın beyler birliği çektirden.
Ben de bir Yakup'unu aldım.
Bırakma birliği çektirden. Bırakma birliği çektirden. Hadi hadi ya. Lan birliği vursanıza. Vur şu birliği. Bırakma desteği ben. Hazır at burada da kadar torun. Devam et. Hadi beyler. Birliği toros ver.
Aldım onu.
Bırakma birliği. Beyler birliği, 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 birliği. Oyuna odaklanın birliği. Çek beni Yakup.
Dinlediğim.
Birliği bırakmayın abi.
Dinlediğim.
Herkes vursun birliği.
Benim çayslı.
Vur şu birliği.
Senin onu aldım.
Bir anda deste ben hazır. At içeceğiz oyna. Yakup durmasın zaten.
Aldım onu.
Devam et. Attım tekne Yakup. Birliği bırakma kankam.
Kürünü aldım Yakup.
Ön kapıdan biri var geliyor. Yaklaş vur seri. Ön kapıdan. Yaklaş vur. Bırakma birliği. Devam et. Tam ortaya düşüm tam ortaya. Yakup kafasına koş. Yakup durma.
Kürünü aldım.
Yakup dur. Yakup kafasına doğru attım uzat vur.
Kürünü aldım Yakup'un.
Uzat vur içeceğiz iş. Devam et. Yakup ezeceğim ölürse.
Tamam.
1920 attım 10 yok.
Tamam.
Devam et. İçeceğiz oyna kanka. İçeceğiz topuğunu çevirdim içeceğiz. Bir anda birliğe koş. Vur. Maris'le. Bir Maris'le bırakma birliği. Bir anda bizim ön kapıya koşma hazır. Koş bizim ön kapıya Holy var. İçinde meç. Bırakma. Holy. Yaklaş. Süperli.
Doğukan sen
Bırakma. Dragon süpersin kanka. Bırakma süper torlu. Bir süper torlu.
bana geldi.
Aydın attım tekne.
Kür.
Bırakma. Birliğe koş vur. Birliğe koş vur. Tam ortaya koş. Sonra attım ortaya. Vur yere kafana. Kürat aldım onlar da oldu.
Aldım onu.
Devam et kankam. Bırakma. İçeceğiz iş. DB elini izle bak. Dalga mı geçiyorsun Aydın? Birliğe vursana Maris'i birliğe. Vur. En solda kür pres. Hazır. Süper vur.
Devam et kanka. Bırakma kür presini. Hadi abi subside'ini bırakma.
Kanka şu kafamdaki varları kessene ya.
Birliğe dön. Birliğe dön. Deser Yakup. Hazır Yakup deser. Birliğe vur kanka. Devam et. Bırakma.
Aldım onu.
Tam ortaya dönsen şimdi var. Tam ortaya kaçmasın. Yakup durma sen.
Öleceğim.
Yakup kür at. Yakup kür at.
10k 10k 10k.
Attım on kanı. Devesene Şirine'ye vur. Şirine'ye vur. On kan yok kanka. Kür atmıyorsun adama.
Bir daha kür aldım sana Yakup.
Birliğe vur. Birliğe bırakma. Evet Şirine'ye bırakma çektirden. Çektirden birliği bırakma.
Ya kaleci ya boşta.
Bırakma desen benden. Hazır. At birliğe vur kanka torlu.
Evet ben alacağım kanka.
Yakup onu atarsın. Birliğe torlu.
Bir daha aldım sana Yakup. Evet.
Dogan tut beni Dogan.
Kanka attım tekneni dur çek. Devam et. Subside'den. Yakup'a gir. Şimdi subside Yakup diyorsun. Yakup dur çek. Beyler Deser Yakup da içindeki Şirine'ye vur. Aldım onu Yakup durma. Deser Yakup da. Dağınık dur. Dağınık dur. Yakup durma.
Bir daha kürünü aldım Yakup'un.
Attım tekneni daha. Tamam Yakup'un kafasına kaçma. Sonra attım. Vur da kadar Yakup'un kafasına. Vur Yakup'u kür at. Onum yok.
Öldüm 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 öldüm.
Rezeceğim. Deser ben hazır.
Aldım onu. Bir daha kürünü aldım Yakup.
Attım onu Yakup'tan. Yakup'un kafasına oynayın beyler. Eko dikkatli olun ama.
Hadi lan.
Eko dikkatli ol. Çek Yakup.
Aldım onu. Aldım onu sana.
Çektim adamı Yakup. Devam et. Şirine'ye vursana.
Evet evet.
Şirine'ye vur. Şirine'ye vur. Şirine'ye vur. Şirine'ye vur. Şirine'ye vur ortadaki. Bırakma. Kafana gitmez. Kafana doğru attım.
Ben de onu aldım bir daha.
Burada da kadar torlu. Yakup'u kür aldım. Devam et kankam. Vur. Şirine'ye vur şimdi.
Evet aldım onu Yakup.
Şirine'ye vur kanka. Şirine'ye vur. Yakup ona seri. Şirine'ye bırakma. Birliğe vur. Birliğe vur. Bir anda birliğe dön.
Bir daha aldım Yakup.
Bir süper vur. Devam et kanka. Bırakma. Birliğe. Deste ben hazır. At mece koş.
Yok onu.
Dardameç. Dardameç. Yakup'u kür atamıyorum. Çok uzaksın Yakup. Devam et kankam.
Aldım onu aldım onu.
Attım. Mecini koş abi birliğe. Birliğe sikim at kankam. Yakup'u kür at. Bir onda attım. Yakup öldün herhalde. Kafamı kıracağız. Kafamı doğru attım. Burada da kadar kafama torlu. Vur içeze oyna kanka. Vur içeze. Desat bana. Desat. Desat. Kür lazım. Rezem Yakup seni kör tuttum valla. Post benim aldım.
Aydoğan'a niye vuruyorlar oğlum?
Birliğe koş vur. Birliğe koş vur. Birliğe koş vur. Birliğe koş vur. Yakup kür at. Birliğe koş vur. Hadi abi. Lan abi canlansanız amına koyayım.
Aydoğan'a vurdu adamlar.
Birliğe koş vur. Bırakma birliğe. Birliğe torlu. Bırakma birliğe. Tamam kür aldım onu. Bırakma birliğe. Devam et kankam birliğe. Bırakma birliğe. Birliğe süper vur. Rezem içinde. Şimdi içinde.
Öldü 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 öldü.
On lazım lan onu atsana. Onu at. Bırakma şimdi. Şineyi bırakma. Devam et şimdi. Bırakma ben de vereyim bak.
Aldım onu aldım.
Birliğe. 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 Meclis rezedi. Destler bizim meclis hazır. Bizim meclis at. İçine birliğe. Bırakma birliğe. Devam et birliğe. Yaklaş vur. İçine gel vurarak birliğe koş bak. Küret aldım. Yakup durma sen.
Aldım heyecan.
İçine gel vurarak birliğe koş bak. İçine gel vurarak birliğe koş kanka. Yakup'a sapsaydım.
Malis'teyim Dokan.
Küret alacağım onu Yakup'a.
Dokan Malis'teyim.
Devam et kanka. Birliğe vur abi. Hadi lan barıyla birliğe vur. Bırakma birliği. Birliği bırakma. Birliği bırakma. Tam sağ koş Malis'e.
Dokan öleceğim öleceğim öldürme.
Yakup'a küret aldım. Yakup'a küret aldım. Birliği bırakma. Bırakma birliği. Bırakma birliği. Bırakma birliği. Birliği süper. Devam et. Yakup'a küret alacağım onu. Devam et.
O onu toptan aldım.
Bırakma.
Toptan aldım.
Tamam attım ben de bir onu. Bırakmayın abi birliği. Birliğe koş vur. Yakup'a bir onu da attım. Birliğe koş vur. Dester Yakup da hazır. Yakup'a küret. At des burada kadar torlu. Devam et kankam.
Evet kür geldi. Kür aldım.
Attım tekne Yakup'un içisi. Bırakma kanka.
Öldüm öldüm.
Dester ben hazır. At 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 içeze. At içeze. At içeze. At içeze. Rezim seni Yakup. Birliğe vursana. Seni birliğe bırakma.
Lan lan.
Çeklerden birliği bırakma. Ben de Yakup. Birliği bırakma çeklerden. Çekten Yakup. Birliği bırakma çeklerden dester işte.
Testere bende 3, 2, 1.
Bir.
Makine des.
Hazır. At at at. Yakup da içeze oyna. Devam et kanka. Adamlar kesecek bak biz böyle. Yakup da içe kal. Koşma. Koşma içe kal. Koşma içe kal. Koş şimdi üstüne. Yakup güzel rezildim ha seni moruk. Adamlar VS bitti zannetti amına koyayım.
Oğlum ne yapıyorsun?
Adamlar VS bitti zannetti.
<laughs> Ben de durdum lan.
Koş birliğe koş. Birliğe süperli. Koş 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 koş. Adamlar VS bitti sandı amına koyayım.
Evet devam et.
Birliğe süperli vur. Birliğe malisi bırakma. Birliğe süperli vur lan birliğe. Dese ben hazır. At birliğe vur çabuk. Birliğe torlu. Devam et kanka birliğe bırakma. Yakup biraz atma.
Aldım onu.
Hadi abi şu birliğe vurun. Bak gözünü seveyim birliğe bırakma. Çekten bir daha git dur. Evet.
Aldım aldım.
Çekten bir daha git vur birliğe. Bir daha bırakma. Aynen varıyor. Çok süpersiniz abi. Bırakmayın dese benden. Bırakma dese ben. Hazır atma hiç. Malisi. Devam et kankam. Bırakma bak bu işte yiyecek. Vur lan. Vur mece tek yiyecek.
Aldım onu.
Bırakma.
Bırak.
Bırakma mece. Meç bir daha torlu. Git vur. İçine gel bırak mece vur.
At bana des, at bana des, at bana des.
İç.
Devam et şimdi.
Yakup'a deset. Yakup'a deset bırakma. Yakup'a küret alacağım onu. Yakup'a küret attım onu.
Lan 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 lan.
Abi birliğe vurun bak. Birliğe vurun bak. Karıcı birliğe vursana.
Her sıkıntı amına koyayım.
Malisi beni. Baretta vursana birliğe. Bırakma. Kılıç bas. Vur bırakma.
Vur lan vur torlu.
Manis.
Vur ölecek vur ölecek vur ölecek. Malis oturdu. Ben DB'ye indim Yakup ona. DB'ye oynuyorum ben. Birliği bırakma.
Aldım
Birliği bırakma, DB'ye oynuyorum ben. Bırakma birliği.
Bir dakika şu aldım.
Aldım o kasını. Devam et kankam. Bırakma birliği. Bırakma birliği. Bırakma. DB'nin elini düşünüyorum ben. Ben DB'liyim. Bırakma sen birliği. Bırakma sen birliği. Devam et çekersin beni Yakup. Bırakma birliği. Yakup durma sen. Terse koş.
Aldım seni.
Birliğe sikim at vur. Sikim at vur.
Aldım bir daha aldım.
Sikim at vur. Sikim at vur. Sikim at vur. Birliği bırakma deser bizim işte. Bırakma.
Kür geldi.
Bırakma birliği. Bırakma ölecek ölecek ölecek. Bırakma çek beni. Tamam rezil etme.
Güzel.
Rezil etme. Şey. Şirine. Yakup çek beni. Şirine'ye vur.
Şimdi.
Yakup onu atacağım geldim gibi. Şirine'yi bırakma kanka. Rezillerse söyleyin ama. Şirine'yi bırakma. Birliğe dön. Birliğe dön. Birliğe dön. Vur birliğe. Vur birliğe. Birliğe dön. Birliğe Malis. Birliğe Malis. Birliğe Malis. Vur. Yakup onu at oğlum. Ne sen desin? Yakup onu at. Yakup kilo at. Subside'den bırakma birliği. Yakup attım onu. Bırakma birliği süper atacağım. Hazır. Dese ben hazır. Bırakma birliği. Birliği süper vur. Bırakma Malis'i ölecek bak. Ölecek iki var herkes onu. Bırakma Malis'i.
Aldım onu.
Vur lan Malis'i. Öldü bu sefer. Kesin öldü. Kesin öldü. Bırakma.
Aldım onu.
Vurmayınca Mecit tor. Rezil etme bak. Geliyor şimdi.
Öldü öldü öldü.
Birliğe. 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 Birliğe.
Şimdi.
Birliğe bak. Yakup kür at. Yakup kür at. Birliği süper tor. Birliği süper tor. Birliği süper tor.
Aldım yok.
<laughs> Attım attım kanka.
Bırakma süper tor. Süper tor. Bırakma. Bırakma lan birliği. Ben de dedim. Bırakma Malis'i.
<laughs> Attım.
Vur. Malis'i vur.
Ananı sik.
Aha.
Ya.
Bir tona düşürdük mü kanka?
CSV amına.
Savaşı çekti bizi amına koyayım. <laughs>
Şirine ölüyor daha.
Bence öldüydü o ya.
Acayip şeyler ama ya.
Bir kadın falan dedi herhalde.
Ya.
Kanka.
He. Ne Yakup? Ne gülen lan sen?
<laughs> Kanka adamın <laughs> meçini kestik.
He.
DB'yi keseceğiz kanka. Tondan dışarı attı amına koyayım. Bir de kanka yayından bakıyorum.
Oğlum bence biz...
Aynı kör de şu an. <laughs>
He. Oğlum biz DB kesemedik mi lan?
Yok kanka.
DB götten döndü amına koyayım.
İçeri çektim.
<laughs> Harbi He.
O değil de Doğukan, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Kendimi şu an zor tutuyorum ama. <laughs>
<laughs> İyiydi ya. Karşı tarafın eline sağlık.
Kanka bütün screenleri yiyor ya.
Bizimkilerin de eline sağlık. Evet evet. Bak o çarı kim? Çar kimin kanka? Enver, Lütfü, Emre.
Şeyi acı uzun daha onu dizmedik oraya.
Kanka ona bak ne yapın biliyor musunuz işte?
Öylesine şey yap.
Bak Lego yapın, LKP yapın, Skebelt yapın, Drak yapın ona.
Ayarlıyordu şeyler işte. Lütfüler ama.
Skebelt kesin yapın ama. Deli gibi istiyor kanka.
Oğuz oynuyor.
Çok fazla istiyor kanka.
Ayarlayacağız ayarlayacağız.
Ama beni sardı ya. Vallahi karşı tarafın eline sağlık. Güzeldi yani.
Abi ben sana şunu söyleyeyim mi? Çok keyif aldık ya.
Heh. Güzeldi güzeldi.
Ben
Eline sağlık, çok keyif aldık yani.
Savaşa gerek mi? Bu ne amına koyayım? Bu ne bizi buradan attı buraya?
Ha CSV açıldı CSV.
Sikerim CSV'sini amına. Yürüyün CSV'ydik. Açıldı mı CSV?
Açıldı. CZ.
He tamam o zaman çekiliş yapayım mı? Çekiliş yapalım mı? PK mı atayım? Sürpriz. Sürpriz yapalım mı çekilişi? PK demiş herkes.
SC'yi kullansaydık ya bari.
Niye kanka?
8 dakika SC var ya, biraz oynasaydık.
Tamam oynayalım. Herkes PK demiş. Tamam PK. Gelin abi CZ'ye.
Bir dakika.
karşı partiden geliyorum. Çok iyi vs, elinize sağlık demiş. Teşekkür ederiz kardeşim.
Valla sizin de elinize sağlık kanka. Çok sardı valla.
Sizin de elinize sağlık. Bildiğin kör dövüşü yaptık ama güzel. <laughs>
Kanka adamlar komuta alışık değil. Normal yani.
Kanka çok serisin ya. <laughs> Ben bir de hani şey ilk defa oynuyorum.
Aa sarsılmaz gelmiş lan senin donunu yesinler. Neredesin lan sen sarsılmaz he? O zaman gelin partiyi kuralım. Sol tepeye gelin. Devam etmek istiyor mu adamlar Yakup? Edelim devam.
Bilmiyorum ki kanka.
Arayayım mı Doğukan?
<laughs>
Kime?
Arkadaş tarafı.
Ha bir ara devam etmek istiyorlarsa edelim. Güzel oluyor.
Şimdi arayayım.
Tamam Jerry'den sonra yapacağım sürprizim.
Lan ben neye girdim? Atsana partiyi. Neredesiniz Doğukan?
Dur önce varıyorları alıyorum. Bekle kardeş sıranı bekle. Tataroğlu kabul et. Ento'ya da attım. Baretta'ya da attım.
Tamam.
Adam Baretta amına koyayım. Aydoğan'a da attım. Dragan'a da attım. Tutre'yi de attım yanlışlıkla.
Çar'ın staff olmayan match mi olur amına koyayım? Staff'ı yok Çar'ın ya.
Sarsılmaz'a da attım. Yakup neredesin?
Mage staff çektik. Kanka şu an tam neredeyim? Galericinin yanındayım.
Gel yanıma. Göremiyorum ben seni.
Galericinin yanındayım.
Dağıtırsın yanaşta sarsılmaz baba koysun demiş. <laughs> Kaleci de aldım.
Doğukan devam.
A devam da. Amına koyayım. Okan ben seni yanlışlıkla almışım kanka kalecinin yanına. Okan aynen aynen. Sen çık mage alacağım. Mage almayı unuttuk. Yakup sen gelsene ben sana bir skelet vereyim ya. Şunu bir taksana çarına.
Ver kanka old skelet ver amına koyayım.
Çok istiyorsun amına koyayım ya. Ha şu. Aa verilmiyormuş lan bu Yakup. Ben takıyorum ben.
Ya old verilmez oğlum.
Geçelim aynı yere.
<laughs> Staff diyorsun çarda.
Evet aynı yer aynı yer Doğukan.
Staff diyorsun item yok çarda.
Tamam Yakup aynı yere geç.
Kankam ne yapalım ya?
Kanka skebelt olan var mı? İlosesine skebelt olan